Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mücahit kanalından herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Hunger Games oynuyoruz. Ve 3 2 1 başla. Evet, ortaya doğru yardırdık. Diamond kaptık, demir kaptık. Evet, Diamond'la demir kaptık arkadaşlar. Şimdi şöyle yardıralım. Tabi düşmemek için biraz yavaş gidelim. Böyle biraz da hızlanalım. Adam geliyor lan. Evet, düşüyordum, az kaldı. Şöyle çıkalım. <clears throat> Umarım video çıkar. Yani deathmatch kalmasam bile birkaç ilerlesem yine yeter. Şöyle çıkalım. Ve geldik. Bir kılıç çıksın ya. Oo. Tamam. Demir kılıç yapabiliriz de stick yok. Şöyle giyelim. Şunu da giy. Adamları elimle mi keseceğim ya? Ve şuradan şöyle. Ha, düşüyordum lan. Ödüm bokuma karıştı. <clears throat> Evet. Ve gerçekten arkadaşlar sizlere bir şey söylemek istiyorum. Son oyuncu da değilim. Tabi bazılarınız biliyordur. Neyse. Son oyuncu da değilim. Son oyuncuda da Hunger Games oynamadım. Burada da oynamadım. Yani ilk defa oynuyorum şu anda. Yani çok heyecanlıyım bir de. Çok garip bir his. Hunger Games'i PC'den oynamak. Aynen, lagın bende. Şöyle çıkalım yavaş yavaş da.
Şu delikler korkutuyor beni. Evet. O tamam, taş kılıç var elimizde. Buna gerek yok. Bunu alacağız. Bir de yemek alalım. Şöyle giy bunu. Tamam. <clears throat> Şimdi biraz hızlanalım derken açlığımız varmış. Şuradan çıkalım hemen yukarı. Ya arkadaşlar %100 atacağım bu videoyu ben. Yani kesin ölsem de atacağım. Atmamın nedeni artık PC'den <laughs> videolar çekeceğim anlamına geliyor. Şuradan da inelim mi? Hadi inelim. Ya adam öldürmediği takdirde atmayacağım bu videoyu. Yani düşersem atmayacağım. Adam keserse atacağım gibi bir şey. Adam geliyor. Ananı satayım. Ananı satayım. Adam geliyor. Adam geliyor. Ananı satayım. Adam. Adam ben senin ta şerefsiz. Neyse arkadaşlar. <clears throat> Bu videoyu atacağım. Yani atacağım gerçekten de. Şöyle adam atsa da beni aşağıya dedim. <laughs> Neyse arkadaşlar, bir Hunger Games videomun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Görüşürüz.